Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kanalımdaki ilk Roblox videosu çekeceğiz. Şimdi bir birey notlar gir. Arkadaşlar bu benim ana hesabım değil. Bu sadece video çekerken kullandığım hesabım olacak. Evet, çok ters yerde şu video çekiyor. Şu alabilirsem. Açılır ve açılır. Daha önce oyunu girmiş miydim hiç hatırlamıyorum. Bir birey notlar yeni oyuncu server. Nasıl bir not ya? Süper kombinasyon. Ne oluyor burada? Sonra bir yerde çekersem daha güzel olur. Ne arkadaşlar ne oluyorsunuz ya? Ne bildiğim için çalarak oynayacağım. Çalarak yapmak en iyi taktik değil bu arada. Bir bizi çalmayacağım. Tabii ki de. Tamam. Yani yakıştıramadım hiç. Saniye sana azıcık saygı. Kadın destek giyicisi gel buraya. Peki kafası. Evet hadi bakalım. Zandar mı? Ha. Sen değil tutuyor. Oh. Tabii döndürmekte hiç çekinmem. Tabii. Bu. Oh, gel sadece güç bin yapsızlık öyle. <laughs> Ne bağıracağım. Çocuğu işte. Tamam ne diyorsun ya? Siz. La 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 la. Ya bu bu benim bakalım. Çocuğum. Ah be. Çaldırmıyor ki çal. Zandas. Ya. Ben zaten bir bir notu destekliyordum. İşte bu arada hangi taraf kazandı? Bir bir not mı yoksa Grow a Garden mı? Onu biliyorsunuz. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi <laughs> hala benim amacım pet çalmak ya. Kendi emeği ya. Yok. Elemi o da ne? <laughs> Çalmak gibi bir şey var. Biraz uzak çal alalım. La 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 la. Ballerina cappuccino. Ve çok uzak bize ya.
Şöyle tuzaklarımla tuzak tarlamız hazır. Tık bence. Hadi. Git git. Kaç burası senin bezin değil. Bu onun bezi mi? Onun beziymiş ya. Beziymiş diye fark etmem peki. Ya dedi. Ne ki istiyorsun kardeşim? Bombotin, bombini kuzine. Diyorum ben. Bir şey yok gibi. Yani. Yaptım. Bakmazsın bombini, bombini kuzine mi var? Olala. Gel size bir taktik göstereceğim. Burada bekleyeceğiz. Değişik giyecek buraya. Biraz bir zıplamaya gidecek. Adam da korkudan çıkacak. Bizim de beleş petimiz olacak. <gasps> Bomboş beyzi var benim. Bir yer. Nasıl? Neyse. Beyzi bu bomboş ya. Ya beyzi dararız. Hep ya. Benim var ama azıcık doğru olmaz mı arkadaşlar? En çok paraya sahip olan kişi bana da fazla para varmış. De ya. Çok çalmayı tercih ediyorum. O elefanta. Ne haber ya? Fanta, elefantı var. Şimdi bunu biraz burada bekleyeceğim. Burada çok güzel şeyler geliyor. Gel. Ne ne ne? Yazsam.
Noobini Pizzanini. Chef Crabracadabra.
Çık oyundan, hadi çık. Çık oyundan da alayım ya. Hadi çık oyundan. Hadi çık oyundan. <laughs> Size vurması çağırabilirim ya. Yok, vuruyor. Su çağıracağım.
Strawberry Inject.
Tam çağırsam. Hayır ya. Ama ben çıkmıştım. Hadi. Neyse ya. Ne sanırsam. Hmm. Tam hiçbir şey yapmıyorum ya. Yapamadım yani. Şimdi Messi ne istiyordu? Tun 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 sahur.
Bambini Crostini.
Sen gel şuraya.
Bas pizza. Bu pizzanı yine almayacağım. Yine Nubi'nin pizzanı yine almak yasak.
Bambini Crostini.
Evet. Bir Nubi pizzanı almayı reddediyorum. Evet. Oyunu sonunda karşı çıkıyorum ve bir pizzanın almayı reddediyorum. Almayacağım. Bana ne? Bana yani bu pizzandan bana ne kardeşim? Sen verdin bari bin. Tun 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 ya zaman. Arayayım şimdi. Tun tun.
Tung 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 Sahur.
Şu karımız gitti ya o sonra. Şeyim var ya. Öf. Şimdiden geçmiştim. Var Vallahi bilmiyorum. Hmm, geldik tun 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 azbiyim.
Tung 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 Sahur.
Bu da benim.
Perochello Lemonchello.
Yani ki. Ama tun tun tun. Sanki özelliğini daha çok beğendim. Vay vay. Tabii pet geldi. Bananita Dolphinita.
Bananita.
Onu da alırız. Sorun yok, para var. Borcu merkezde param bitti. Yeah. on dokuz bin. Şimdi hemen takılalım etrafta. İşe yarıyor mu? Şöyle bir peti var da. Şöyle peti var mı? Benim da geldik millet. Yazık pet çadısı be. Size bir şey. Zımba pet. Hmm, galiba pet de değil la. O pet. Öf öf. Buna bak ya arkadaşlar. Bu benim anne gerçek hayattaki versiyonum ha. Kaslı maslı kaslı. Ya ben ya. De benim oyunumda şey var. Çünkü şey yok, bakayım adama. Tam da da yok. Güzel. Gerçi yine çıkanlar. Neyse. Ben derdimi anlatamayacağım size. Şey adı. Onu açtığımız zaman sımsıkı geliyordu ya, sanırım onu kaldırmışlar. Şimdi eğer o kaldırdıysa biz pet biz, biz pet çağırken arkadaşımız dışında hiç kimse olamasın bizi. Bence öyle olmaz. Arkadaşlar haksız mıyım? Siz bir tane secret çağırıyorsunuz, adam geliyor vuruyor. Kırsız falan da değil. Çok şey bozucu olmaz mı? Bir zaman takım arkadaşınız vurabilsin yani, ya da ya da arkadaşlar arkadaşınız sizin vereceğinizi kilitleyebilsin. Sonra var ya. Tamamen değişir. Bence olması lazım.
Gel şuraya. Gel doğru düzgün bir şey yok da. Zaten kaç bir şey bulurlar. Nubini pizzanı bir çağlar. Gibi döndürme hakkım olsa. Arkadaşlar. Bak şey var ya. Öf. Zorla zorla. Zorla zorla oynayacak mısın? The Peter biber attım ha. Yok topluyoruz ya. Nice. Nice cool. Bir pizzanın istemiyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. La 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 la. Vurmamam işte. Trippi troppi. Bak bu arada bunu bak kapan. Hmm, epic almayacağım. Bana legendary oyun. Ha. Ya patapim. Tam bu da bir pedikürü. <laughs> Kadımdaki pet değildi bir. Ben sevkade kadar bulabilir miyim? Oyun benim sevkade kadar bulabilirim. Ölçüm lazım değil. Çal, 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 çal. Hoppa hadi. Ah ya sen ne alaka? Sen ne alaka ya? Kızı bir şekilde bana vurması. Bir deli diyor ya. Size adamın hiçbir alakası yok benimle. Geldi durduk yere vurdu ya. Benim götümü canım çık. Anlamıyorum. Bıktım ya. Böyle gıcık etme sözcüsü. Can varsa gelsin. Hadi öte de soğuyor. Çok canım yapıyorum bu kadar. Bir de işlem ya. Ben sana. Aa, Neden ya? Sen neden yıkılıyor ben? Çok pahalı. İyi. Kapattı. Of ya, bir yere götürebilsem güzel olacaktı. Sen mis mis. Kızım uzak yok ya. Bir not. Ha? Ne yapacağım lan şimdi? Aa.
Hadi tamam da. Ne çağıracaksın bizimden? Hadi Ballerina cappuccino. Ballerina. O son sayıymış. Wow. Ben ya ben bunu yedim ya. Bak şimdi bileyim ben bunu. Devam başka bir sürücüye geçeyim hemen. Hemen. Tekrar sadece sürücüye tekrar karşınızdayım. Evet hemen. Kapat şu üstü. Şu burada çok daha karşılayabileceğiz. Bu sefer bir tık tanıdık geldi sanki ufaktan. Bundan birazcık. Bak bak durduk ya vuruyor. Şimdi cezamı falan mı düşünüyor? Gerçekten. Şimdi ama su ikisi bu. Ben şu adamı. Tüm ya. Bomboş sucu. Gibi. Peki. Şimdi son saattığımız havası ki. Benden bir şey çalmaz. Ya benden bir şey çalacaklar ben. Ben bunu da ben bunu da önceden kafan telefon da saldırdım ama neyse. Gerçekten aynen çaldı. Kapıcım çaldı, inanamıyorum ya. Nasıl yaparsın böyle bir şey? Kafan telefon da.
Bananita Dolphinita.
Neyse. Alalım hemen. Çok kötü başlayabilirim çünkü ben bir oynamadım oyunu. Eğer oyun devam etmek istiyorsanız bu video tam tamına e, dört like atın. dört like'de bir bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Bilgiyi de sunayım orada. Bakın şu anda çok pet çalma istekli bir hanımefendi beyzimin önünde dikiliyordu. İşte benim daha önceden telefonda çaldırdığım için çok bilgili olmamdı. La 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 la. Çağırdım mı? İşte bakın beyze bile sokmadım beyzime bile. Trip bir çok bir monop bir. Gelelim. Bu derece bir şekilde bir adet yer düğümleri alalım. Şimdi artık bir sen bana lazımsın. Koş bakayım. Koş trip bir çok bir.
Gıcıklık olsun diye. Bir full düşeceğim. Ambala bu. Şimdi yazdım. Ya. Şimdi bana kahve bize lazım. Şu anda. <laughs> Şimdi bunu da bir ve sen bazını ha. Bir saniye. Lütfen bekleyin. Çocuk hangi işe yapmazsınız? Tam sattım gitti. Bak sen bazını banani. Şimdi tamamını efsane yapacağım. Bu bana inşallah dolphin olacak. Yani. Dolphin etkinlik gelecek tekrar ya. Only bana. Yeter dişim. Dolphin sen de gidiyorsun dostum. Üzgün değilim. Ya gelmeyen petler dersin be. Öncesini almak için ne kadar kurtardı. Şimdi şimdi gram hareket etmiyorlar be. Ya sen de eskidin kardeşim be. Tek en zengin ben miyim ya? Ne bakıyorsun? Aa, tokat ye. Afiyet var. Başka var tokadımız. Başka olsun ister misin başka? Benim tokat çıkarttı. Ah. Tokat çıktı. Tık tık tık. Tokat. Ne? Tutacağım ben bu sözü de atmam. Da pek daha açamıyoruz. Nasıl atarım bu sözü de böyle. Geldim birazcık geçiyorum yani benim gibi bakın. De ne kadardır. Üzülüyorum. Adamdan bir pet maye müthiş olacaktı. Yok, kadar kadar altı yüz. Güzel. Bu da mücadele işimize yarayacak. Şimdi. Bana Dolphin gidemem. Sattık şunu. Koş kadabra. Gel bakayım. Ne diyor bu adam ya? Sesle kapı. <laughs> Evet. Hiç pek yapmadan şimdi tam ders devam ediyoruz. Hemen lazım da. Hmm, burada pek bir şey yok ki. Kim yapıyoruz? Bir şey yok ki. Geç. Şeyler var tabii yeni oyuncu. Ha, beyzim açık. <laughs> Ama beyzim açık olduğunu fark etmemeli peki. Bir saniye. Ne var? Bir şeyler yok ki. Beyz bu adamın beyzinden. Gaming ama benim. Kim parkurunda kim?
Ne? Oha. üç milyon ne abi? Daha beyzim ikide bir duruyor. Beyzim çok dolu. Şeyi de sat ya. Sen pes yapmaktan. Ne oluyor ya? Sıkma sıkma boy, sıkma sıkma boy. Bilmiyorum da. Şimdi bakın. Sıfır. Dört. Oha. Kaç parasın be? Bir daha seni almayacağım. Bir daha sıkma sıkma boy çıkarsa almayacağım ya. Çok para istiyor. Bu videoyu böyle tutamayacağız. Bakan başlar. Hoppa. Ne, ne oluyor? Ya hayır. Farklı. C. Seni ne? Üç. Şeyi başlayanlar üstünde üç milyon parası olan adam var. Bu adam iyi mi başlamış? Ben çok şüpheliyim arkadaşlar. <clears throat> La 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 la. Timi ya. Hmm, efsane inşallah. kırk sekiz. Ha. Bunu, aa bunu. De. Oha. Çekim, tek değilim sana. Yo, çekim. Kim orada? Şu çekim oraya be. Tüm petleri yapabileceğim. Tek olmak acayip bir şey bu arada. Burada bir şu anda. Değil mi? Yine de. İyi bir şey be. Çok güzel bir şey anlatamam ya. Çıkmışmış. Ne gidiyor yani efsanede. Bu kadar bulamayacağım. Ben bitmesini istemiyorum açıkçası. Hepimizi kapatalım. Keşke. Kimi satsak kimi çak döner döner seni bulur. Kadar orada. Kadar verdiği hakkında ben bir fikrim yok. Şifacı bana ne? Niye bu kadar para veriyorsun dostum? Bize para ver ya. Bak, bakan, bakan başlar. Sonunda bir bir yere atıyor sadece. Çok kötü oldu ya. Çünkü alacak param yok. En kötü bir yere olan Kofanta Fanta'yı bile alamam.
Bakın nereden bu? Yok yok yok, Fanta Fanta. Daha sonraki neyi? Sanırım tralala tralala lazım. Böyle taşıyacağım, kafama koyacağım. Aa. Bagamba style. Tıp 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 tıp. No, no, no. Arkada da video. Ama videoyu video çektiğim için asamıyorum. Bir milyon var şu anda tabii. Artık üçüncüye geçeceğim. Hadi bakalım. Şimdi ikinci onu bölümü atacağım, sonra pet ben aldıktan sonra o sunucudan çıkacağım. Evet, let's go. Süper kombinasyon. Evet, evet, fazla bayağı. Biraz süper bir video. Kada da cennetten çıktı olan bir şey attı. Tam zamanı. Arkadaşlar, bakın bu kez kesinlikle Zander'e bir gönderme, yani Grow a Garden yapımcısı bir gönderme olduğunu düşünmekteyim. Grow a Garden yapımcısının karakteri de maymun. Siz birbirinin notlarımı tutuyoruz yoksa Grow a Garden'ı mı? Ah, Garden hiç sevmem. Hemen isterseniz bir video çekebilirim. Ha? Yoksa <laughs> kendi kayıp su gördüm daha demin ya. Bu şey. Ya. Bu Nubin pizzanını. Bir saniye.
Nubini Pizzanini.
Bakalım. Ne kadar koyuyorlar petlerini. Pet koyuyorsunuz. Öyle çok iyi bir pet olmaydı. Sonra yine en arkalarda takılıyoruz. Dombiş. Ha. Oh my G. Bir bir dakika. Biz on beş dakika bir dakika diyorum bize. Bayağı, bayağı bir şey. Sövsün bana ne? Ben de sana sövmedim. Telefon tam O beleş. Bir saniye. Lütfen mekteymiş.
Tung tung tung
Buraya tuzak. Tüm olsaydı daha kolay çalma taklidi yapabildim de yok işte. La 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 hemen timden bakayım. Tim yok. Evet, şu anda örümcek göz. Ben niye bu kadar durgun ya? Şimdi birazcık doğru bir çocuğum. Hemen kapatmaya koş zaten ya. Hemen asla. Hmm, güzel. Bu da. <clears throat> Ne oldu? Yaptığımız çok emine değil. Tamam ya. Böyle attığımız zaman sözü sözü etmemiz gerekecek. Çünkü bu pizza ne hadis bir şey yapmaz. Şimdi bırak bu pizza niye niye söylüyorsun? Yok son yani. Tıp cama sepet koyak mı? Koyarım ya. Şu an öbür videoda da. Sıkma sıkma boy, sıkma sıkma boy. Lütfen senin gibi bir daha görmek istemiyorum. Sıkma sıkma boy. Adın havalı abi, tipin de güzel abi. Dostum bak. Ya adam çok kızındı. Nunu bir pizzanın hiç hiç çalmak istiyorum sonunda. Bir işine ettiği için. Ama da bir pizzanın hiç yapayım. <clears throat> Mister Combs be. Ya görecek o. De çağırmayacaksan mı? <gasps> Çağıracağım onları da. Onları da ver bana. Unuttum sözüm bir. Ama. Bir çağırırım ki dostum. Sen benden güvensin ama. Yeni Twitch olduğum için pek deniz sanmayacağım. Şimdi size nasıl bu kadar pro olduğumu işte. Hop bakalım başlar. Hop çapraz çapraz. İşte böyle çapraz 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 gittiğin zaman tam şu ortadan <laughs> vurmayacaksın. Nasıl bir tık zor yani. Orta, ortadan olmazsa. Oha. yetmiş yedi ihtimalle şey çıkabiliyor. Ha, aman güçlü, aman güçlü zincir. Buradaki en güçlü zincir kim? Kadabra mı? Kada kadabra. Ha, çıkar. Çakılacağım. Bayağı iyi o da.
İnşallah bir anda. Çünkü Sigma Boy binin üstünde veriyor. Bu saat yüz veriyor. Bak hop bas bas bas. Ama bu olsaydı biliyordum tekrar kırmak için. <clears throat> Yani bir düşüreceğini düşünüyorum şahsen. Evet, bayağı düşürdü. Yok. Düşün. Manyak mısın? Ne kadar düşürdün? <clears throat> Vallahi yine cappuccino koydum oraya. Durmuş zaman değil ki. Komik bir bir olmayacak ya. Repet değil yani. <clears throat> Evet. Nasıl geliyor? Parasının başında otur. Bana ha, her yüz dolar daha fazla kazanmış diyorsun. Sen parayı bana alın. Ama de ben yani. Şimdi iyi. Başka ipet alacağım ya. Küçük şu anda. Yüzde adam kalmamış yani benim pulumda. Şimdi tüm adamları kaçırmışım. Diyeyim ki efsane pet gelsin. Ben güzel bu diyor ya. La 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 la. Yapacağım ben ya. Ben efsane pet geldiği zaman tekrar videoyu açayım size en iyisi. Arkadaşlar videoyu tekrar açtım çünkü sunucuya adam girdi, inanamıyorum. Böyle bir şey nasıl olabilir? Bu arada arkadaşlar bir pizzanı satın aldım. Tüşteki yazı için de zaten okumuyor. Diyor ama olsun. Sat şunu. Sat. Hmm. Sanırım Dof Sigma bu abi. Bunu alıyor mu ya?
Sigma boy.
Normal şey sevmiyorum. Bak bak. Yürüyüşe bak ya. Şu gözlüğe bak. Anket. Anketi daha çok seviyorum. Bir tane anket peti var. Niye eventlerde geliyor. Artık gidebilirsin Sigma Boy. Görüşürüz. Sonra kez yapacağım zaman tekrar ye, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi pet çıkar ya. Güzel. Ama hadi bakalım. Koş Sigma Boy koş arkadaşlarım ya. Yani. Hep dönecek ama. Evet. Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve hoşça kal.